Aloe vera jel preparatı. Burada yine aloe vera jel baz olarak alınmıştır esas olarak. Slaytta da gördüğünüz gibi içine bir takım maddeler ilave edilmiştir. Bu maddeler kondroitin sülfat, glukozamin sülfat. Bu ikisi özellikle kıkırdak yapımını arttıran, yıkımını azaltan. Çünkü eklemlerdeki kıkırdaklar bir yandan yıkılır, bir yandan yapılır, bir yandan yıkılır, bir yandan yapılır. Öyle bir sistem içinde gider. Fakat bu sistemin içindeki faktörlerden bir tanesinin ya da iki tanesinin teklemeye başlaması sizin eklemlerinizdeki bozuklukları ortaya çıkarmaya başlar. Eklem yüzeyinin kayganlığı veya onu yapan sıvının bozulması gibi olaylar meydana getirir. İşte eklem ağrıları ve benzer şikayetler birçok insan çekiyordur zaten. Bunları ayrıca tarif etmeye lüzum yok. Ee, eklem ağrısını. İşte ayrıca M S M ve e, C vitamini ilave edilmiştir. M S M bu metil sülfonil metan denen e, bir madde var. Bu bizim vücudumuzda yapılıyor aslında da yetmiyor diye ilave ediliyor. Vitamin C hem vitamin olarak görev yapıyor hem antioksidan olarak görev yapıyor bu formülde. Ee, yine Forever Living'in son derece önemli formülasyonlarından bir tanesidir bu. Burada bilinmesi gereken en önemli konu, böyle kemik dokusuna gidip yerleşen maddeler için bir müddet geçmesi gerekir. İşte sizin Freedom'ı alıp o etkisini, yani eklemler üzerine olan etkisini beklemenizin süresi iki aydır. İki ay sonra etki etmeye başlar. Oradaki olayların toparlanması, kemikteki olayların böyle uzun sürer. Bunu mutlaka e, bilmek gerekir ve tavsiye ederken de söylemek gerekir. Bunları geçiyorum çünkü fazla bilimsel. Her zaman gösterdiğim bir slide bu. Bu işte gördüğünüz eklem yüzeylerinin, e, kıkırdaklarının ve özel olarak ıslanmasının bozulması bize bir takım problemler getirir. İşte problemleri de e, bahsettiğimiz preparatla e, azaltmaya, ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Bu pencere içi de gördüğünüzde o iki ay kırmızıyla yazılmış, özellikle e, kişilere anlatılmalıdır.
Özellikle diyorum çünkü bildiğiniz gibi bizim milletin karakteridir. Ee, bir şey tavsiye ettiğiniz zaman iki gün sonra hemen etki bekler, her şey yoluna girsin ister. Onun için e, bu sürenin iyice vurgulanıp kişilere anlatılması.